Şimdi blefaroplasti yani estetik cerrahi yaptıktan sonra kapaklarda bazen şu şekilde aşağıya doğru düşme olabilir. Yani buradaki kesiye bağlı olarak kapak kendini çekiyor. Genellikle bu fazla kesi yapılan hastalarda ya da cildi hassas olup çok gevşek olanlarda olur. Yani cildiniz çok gevşekse bu ihtimal var. Üçüncü olma şansı ise daha önce alt göz kapağı estetiği olanlarda olur. Bu nedenle böyle bir şey başımıza geliyorsa yapacak olduğumuz şey masajdır. Masaj şu şekilde yapıyoruz. Ilık suyla yıkıyoruz gözümüzü. 5 dakika bekliyoruz buranın gevşemesi için. Bakın sonra şu iki parmağı kemiğe koyuyoruz. Bakın kemik burası. Yukarı itiyoruz. Bırakıyoruz. Çekmiyoruz geri. Koyduk, ittik, bıraktık. Sabah, öğle, akşam 30 defa. Ilık suyla yıkadım. 5 dakika bekledim, gevşedi ya da 3 dakika bekleyin. Kemiğe koyun, itin, bırakın, itin, bırakın, itin, bırakın, itin, bırakın. Sabah, öğle, akşam 30 defa. Bir ay. Bir ay sonra bu zaten geçecektir. Ama en fazla 3 ay sürer. En fazla. Eğer 3 aya rağmen bu geçmiyorsa o zaman cerrah şuradan biraz daha bir tık daha şöyle kaldıracaktır, geçecektir. Yani bunun tedavisi var ama tedavisi sizsiniz.